Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisi biliyorsunuz 24 Eylül Pazar günü yeni, yani bugün ekranlarda olacak arkadaşlar. Bu bölümü kaçırmayın derim. Biliyorsunuz sizler de en çok özlediğiniz Yargı dizisi. Peki Yargı dizisini özleyenler bir an önce başlasın isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Merak etmeyin, dizimiz artık sonunda başlıyor. Peki dizimizde bu bölümde neler yaşanacak? Bu analiz videomda her şeyi açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle Ceylin ile Ilgaz ayrılmışlar anladığımız kadarıyla ve Ceylin Ilgaz'a karşı büyük bir kin beslediğini büyük bir ihtimalle arkadaşlar önümüzdeki geçen sezonda yaptığı ölüm oyunundan sonra Ceylin çok korkmuştu ve bu olay olma ihtimali var veya farklı bir olay da olabilir arkadaşlar. Çünkü Ilgaz aldatmış olamaz diye düşünüyorum. Bir tek aklımıza bu olay geliyor arkadaşlar. Ölüm oyunun Ceylan'ın canını sıkmış olsa gerek ve birazdan ayrılmışlar arkadaşlar aralarında. Çocuğunu, kızını çok özlüyor Ilgaz da diyebiliriz. Peki ilerleyen bölümlerde Ilgaz ile Ceylin barışsınlar ve çocuklarıyla mutlu olsunlar isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Ceylin'in yeğeniyle Ilgaz'ın kardeşi Çınar evleniyorlar arkadaşlar. Ayrıca Çınar, Parla'nın babasının zengin olduğunu da görüyoruz. Detaylar geldikçe arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde biz sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeni bir olay var arkadaşlar. Gencecik bir kızın cinayetiyle başlayacak olan Yargı dizisi heyecan yüksek bölümleriyle bizleri ekranlara kilitlemeye devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kimler Yargı dizisinin yeni bölümünü heyecanla bekliyor? Videoyu beğenip kanala abone olarak sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Yargı dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.